Camilerde ve minarelerde bin dört yüz seneden beri aralıksız, kesintisiz, fasılasız okunan ezan-ı Muhammedi'yi tamamen değiştirmişler. Allahu Ekber yerine Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tangır tungur, tangır tungur haline getirmişler. Şerefsiz adamlar, kafir adamlar. Yarın mahşerde bu kafirlerin nasıl hesap vereceğini dehşetle görüyoruz. Tanrı uludur. Tam bin dokuz yüz otuz üçte başlamışlar, on yedi sene aralıksız bu şehitler diyarında, bu gaziler diyarında hiçbir kasabada, köyde, şehirde Allahu Ekber sesleri duyulmamış, duyulmamış. on yedi sene Allah demek yasaklanmış. Vallahi böyle, billahi böyle. Elimizde vesikalar var. Efendiler lütfen anlayın. Efendiler lütfen hazırlanın. Hazırlanın zihninizi, beyninizi, aklınızı, idrakinizi, irfanınızı, imkanınızı hazırlayın. Biz bu adamların bütün yaptıklarını sorgulayacağız. Bunların hesabını soracağız. Hesabını soracağız. Hesabını soracağız. Merak etmeyiniz. Sabırlı olunuz. Allah'ın kitabına katıksız, kayıtsız, şartsız, pazarlıksız, tereddütsüz teslim olunuz. Gün gelecek, Allah'ın lütfuyla rejimi, sistemi, ilkeleri, her şeyi teker teker sorgulayacağız.